Nar kabuğunun faydaları. Nar kabuğu saçın daha hızlı uzamasına yardımcı oluyor ve saçların daha parlak ve canlı görünmesini sağlıyor. Nar içerisinde bol miktarda C vitamini barındıran bir meyve, aynı zamanda bağışıklık sistemini kuvvetlendirmesinden tutun da kanser hücrelerini yok etmesine kadar pek çok soruna deva olan bu meyve aynı zamanda cilde ve saça da oldukça faydası var. Narın kabuğunu çöpe atıyorsanız sakın atmayın. Uzmanlar nar kabuğunun saça inanılmaz faydalı olduğunu söylüyorlar çünkü. Saça fayda sağlayan bir meyve. Yeryüzünde en şifalı meyveler arasında yer alan nar, içerisindeki vitaminler ve mineraller sayesinde kanser hücrelerinin çoğulmasını önlemekte. İçerisinde B5, B6, C ve E, C, B1 ve B2 vitaminleri barındıran nar, bu vitaminler sayesinde cilde ve saça oldukça fayda sağlayan bir meyve. Nar aynı zamanda C vitamini bakımından da oldukça zengin. Saç derisinde oluşan sivilceleri kısa sürede geçirir. Nar aynı zamanda cilt kanserine sebep olacak nedenleri de ortadan kaldırıyor. Bu nedenle güneş kremlerinin içerisinde de nar özü bulunmaktadır. Nar aynı zamanda saç derisinde oluşan sivilceleri kısa sürede geçmesine yardımcıdır. Sivilce olan bölgelerinize nar maskesi yapabilirsiniz. Saçların hızlı uzamasına yardımcıdır. Nar meyvesi en güçlü nemlendiriciler arasında yer almakta. Saçları kökten uca kadar nemlendirerek kuru ve cansız görünümünü ortadan kaldırır. Özellikle aşırı ısılı işlem sonrasında hasar gören saçların kurtarıcısıdır nar. İçerisinde bulunan punusik sayesinde saçların hızlıca uzamasına olanak sağlar. Cildin kolajen yapısını da destekler. Nar özellikle cildin kolajen yapısını da destekliyor. Bu nedenle cilt sağlıklı ve parlak görünmekte. Siz de cildiniz ve saçlarınız için bakım yaparken hem nardan hem de nar kabuğundan faydalanabilirsiniz.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.